Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, sen değil, seninle başlıyoruz. Burada şey var arkadaşlar, bu kişi bir şeyin farkında ama o farkında olduğu şeyle ilgili ya da onun sebebinden kendini böyle bir savunmaya almış gibi gözüküyor. Şimdi bu ne demek? Bir gerçekle yüzleşmiş olabilir kendine göre ve bu gerçekle yüzleştiği zaman canının acıdığını fark etmiş olabilir. Böyle bir savunma moduna geçmiş olabilir. Kiminiz siz bu kişiye bir şey söylemişsinizdir. Hemen kendini bir savunmaya almış olabilir. Kimi duygularının farkına varmıştır. Korkmuştur, tırsmıştır. O yüzden durumunuza göre değişebileceği için arkadaşlar diğer kartlara da bir bakalım. Ya da bazı gerçekleri görmemek için direniyor gibi. İlişki anlamında. Bakalım. Ay, nereye gidiyorsun sen? Kafası karışık. Evet, son söylediğimiz arkadaşlar. Bazı gerçekleri görmemekte ısrar mı ediyor diyeyim ben size artık. Örnek veriyorum. Şimdi ne demek istiyorum? Mesela işte bilmem kaç aydır bakışıyorsunuz ve artık bazı gerçekler şöyledir ki sonsuza kadar onu beklemeyeceksiniz değil mi? İstiyorsa doğru düzgün gelip söylemelidir. Bu gerçektir. Fakat bunu böyle bir kabullenmeme, yüzleşmeme, kafasının karışık olması, yapması gereken şeyleri görememe, böyle bir enerji var bu kişide. O sorumluluk isteyen şeyle yüzleşmeme, duygularla, hayal aleminde kalma, oyalama, çünkü kafası karışık. Bu tarz bir enerji var arkadaşlar.
Bakalım. Sanki gerçeklerden kaçıyor. Görüyor musunuz? Ceylan nasıl arkasını dönmüş kaçıyor gibi o karttan. Nereye doğru? Hayale doğru. Sanki sizi istediğini inkar ediyor. Ya da bir an önce bir şey yapmazsa sizi kaybedeceğinin farkına varmıyor ya da inkar ediyor. Ya da kırdıysa, sizi döktüyse, incittiyse hatasının aslında farkında. Bunun için bir şey yapması gerektiğinin farkında ama kaçıyor. Üstüne düşenin farkında ama görmezden geliyor gibi bir şey var sanki arkadaşlar burada. Ne kadar kaçsa da fakat size karşı bakın büyük bir çekim gücü hissediyor. Kimilerinin kaçması şöyle olabilir. Atıyorum size flörtöz davranıyor, bir şekilde hoşlandığını belli ediyor. Ama tam anlamıyla sizin ondan beklediğiniz hani o davranışı en son raddede sergilemekle ilgili anlamazlıktan geliyor olabilir. Anlatabildim mi? Kaçıyor, tırsıyor olabilir. Böyle bir enerjisi de olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Bir fırsat istiyor aslında bakın. Sizinle bir şeyi tatmak, başlamak. Büyük Arkana Azize. Bakın arkadaşlar, bu kişi şu an için sizinle ilgili bir fırsatı görebilmek istiyor. Yani bu fırsat var mıdır? Gerçekten var mıdır? Olasılık yok mudur? Bunu tam anlamıyla zaten göremiyor da görmezlikten geliyor dedik ya. Hala bir ispat bekliyor olabilir kendi içinden, ruhundan. Ya tamam harekete geçebilirsin, o da seni bekliyor işte. Buna kendisini hazır hissettirecek bir şey arıyor olabilir sürekli. Ya da daha fırsatım olmadı ki diye hep oyalanıyor olabilir.
Ne var biliyor musunuz? Sanki aslında bir fırsatını görüp, bu fırsat işte kendisini hazır hissetmesi anlamına da gelir burada arkadaşlar. Aslında bu ilişkiye kendini teslim etmek, korkmamak, kendini bırakmak, içinde ne varsa hepsini ortaya böyle bir boşaltmak, duygularını anlatmak, pişmanlığı varsa aslında bunları anlatmak aslında istiyor ama kaçıyor. Çünkü kendine göre henüz daha uygun şartlar olmadı, fırsat olmadı, Duru yeterince düşünmedi. Böyle bir şeyi var. Evet, bir rehberlik bakın bu ilişkiyle ilgili. Bir rehberliğe ihtiyacı var ve henüz o rehberliği bulamadığını düşünüyor. Bir bulsam diyor, bir fırsatını yakalasam diyor ya da hadi şuyum da olsun, buyum da olsun, şey vardır ya, şu kadar param olursa tatile gideceğim. Aslında o kadar paranız olana kadar da tatil yapabilirsiniz ama insanın kendisini oyalama taktiğidir bu. Böylece hayatı erteler. Bu kişi de böyle bir şey olabilir. Hem kendisini bırakası var hem de güya kendine göre o şartlar ya da zamanlama, o parlak fikir henüz oluşmadı gibi bir durumda olabilir arkadaşlar. Bakın kuvvetli bir çekim gücü size karşı, dayanması zor bir çekim gücü, çok bir yani büyük işte çok güzelsiniz, çok yakışıklısınız onun gözüne göre ya da işte bir şekilde onun tipisiniz. Yani anlatabildim mi? Size karşı bu magnetik çekimi çok fazlasıyla hissediyor. Hani burada hiçbir sorun yok bu hisleri, özellikle tutkuları konusunda. Bu akışa kendini bırakmak istiyor aslında. Size bakınca aslında böyle bir hassas, hassastan kastım güçsüz değil. Hani böyle bir sevgisi, şefkati aslında kıymetli. Hele geçmişiniz varsa belki de işte sevgisi onun çok değerliydi diye anlamasını sağlayacak bir ince bir ruh görüyor olabilir sizde arkadaşlar. Tekrar diyorum, hani bu illa eziklik anlamında değil. Siz güçsüzsünüz anlamında değil. Böyle bir şey görüyor size bakınca. Ama şu anda ondan uzak durduğunuzu düşünüyor. Ya da işte bir zamanlar vardıysa duygularınız, onları alıp gitmişsiniz. Bakın, kurtarma kedisi gibi bir şey burada anlatılmış. Kendinizi kurtarmak adına, kalbinizi kurtarmak adına ondan uzak duruyorsunuz ya da uzaklaşmışsınız gibi bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Bu kartlar neden yamuk duruyor?
Devam edelim. Sizi sanki şöyle bir şey var arkadaşlar. Düşünmüşsünüz, taşınmışsınız, aynaya bakmışsınız. Aynada gördüğünüz şey, yani ondan size yansıyan kırık dökük, tamam mı? Ve dolayısıyla uzaklaşmayı tercih etmişsiniz. Ya da ondan uzak duruyorsunuz gibi bir gözlemi var. Aklınızla sanki daha çok hareket ediyorsunuz. Duygularınıza rağmen belki de. Böyle bir enerji. Ay bu değildi ama tamam, oraya çekeriz. Ve sizi milyonda bir olarak görüyor arkadaşlar. Siz kolay kolay hiçbir yerde bulamayacağı, eşini benzerini hiçbir yerde bulamadığı, bulamayacağı birisiniz onun gözüne göre. Bunun farkında. Bunun farkında ama siz bu ilişkiyle ilgili ona güvenmiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Ve bir şekilde belki de o milyonda bir şeyi kaybetti. Ya da her an kaybedebilir. Böyle bir gözlemi var sizinle ilgili. Çünkü siz bir şeylerin iyi olmayacağına inanmışsınız ve ona güvenmemişsiniz ve almışsınız başınızı gitmişsiniz gidiyorsunuz gibi bir gözlemi var. Şu an için kendine göre olabildiğince dengede, acele etmeden hareketlerini belirlemeye çalışan bir enerji de olabilir. Duygularını, mantığını yine dengelemeye çalıştığı bir süreçten de aynı zamanda geçiyor olabilir arkadaşlar. Evet, çok dengeli, çok yavaş, çok ince eleyip sık dokuyan bir enerjisi var. Çok güvenli alanlarda oynayan, konforlu alanlarda oynayan şu an için bir hali var gibi arkadaşlar. Oluru ve olmazı kendi içinde bir dengeye oturtmaya çalışıyor. Evet. Çünkü kırılmaktan korkuyor, incinmekten korkuyor, kimileri reddedilmekten korkuyor. Kimileri kendisi de hasar görmekten korkuyor. Dolayısıyla gardını almış, yavaş, yavaş, temkinli, dediğim gibi dengede böyle bir enerjiyi daha çok tercih ediyor, uyguluyor gibi.
Yoğun duygular zannettiğinizden çok daha fazla duygusal bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Bir şekilde bir eşini, ruh eşini kaybetmiş ya da ondan mahrum bırakılmış kendisini hissediyor olabilir. Çok çok yoğun duygulardan ve aslında kırılgan bir enerjiden sanki geçiyor gibi. Şunu alacağım, bu her neyse. Bakın efor sarf etmek istiyor bu kişi bu ilişkiyle ilgili ama şu anda değil. İşbirliği içerisinde olmakla ilgili, orta yolda buluşmakla ilgili, şu ilişkiyi beslemek, büyütmekle ilgili, emek vermek, elini taşın altına koymakla ilgili şu an çok yavaş ve temkinli bir hali var. Siz dersiniz ki bu nasıl hoşlanma? Hoşlanan insan böyle mi davranır? Evet, öyle davranmaz. Şu anda davranmaması gerektiği gibi davranıyor bu kişi. Eforu sarf etmiyor. Çok temkinli çünkü dediğim gibi ve gardını almış. Bir yokluk, kıtlık bilincinde bu kişi arkadaşlar. Kimilerinin özellikle maddi konularıyla ilgili de sıkıntılar olabilir bu arada bakın. Buraları halletmek tabii ki isteyenler de olabilir size gelmeden önce. Evet. Ama özellikle başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki varsa aranızda sizi geri kazanmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Ya da sizin aranızdaki o yokluk enerjisi dengelensin. Tamam mı? İşte orta yolda buluşun. Sizden mahrum kalmasın. Hiçbir yere gitmeyin. Bunları istiyor sanki. Ama işte küçük bir kısmının aynı zamanda bunların yanı sıra parayla ilgili de sıkıntılar olabilir. Buraları da bir yandan da yine halletmek istiyor olabilir. İlişkinizi doğrudan ya da dolaylı etkileyen bir şekilde arkadaşlar. Evet bakın bir şey var. Aranızda bir ya gerginlik ya bir çatışma ya işte dengesizlik, disharmoni kelimesiyle birlikte arkadaşlar. Bütün bunların şey olmasını, hallolmasını, düzelmesini, işte küsseniz barışmayı, anlaşabilmeyi istiyor gibi gözüküyor. Hı hı. Affetmenizi istiyor onu. İster kaçırdığı fırsatlarla ilgili olsun, isterseniz zamanında yakaladığı fırsatları eline, yüzüne bulaştırması olsun. Kırıcı sözler söylemesi olsun, aranızın bozulmasına sebep olan bir şeyler yapmış olsun. Bunların bir dengeye oturmasını ve sanki düzelmesini istiyor arkadaşlar.
Aradaki kopukluğun, tılsım beşlisi kopma kartı. Bunun aradan kalkmasını istiyor arkadaşlar. Herkesin kendi havasında çaldığı, herkesin ayrı ayrı köşelerde olduğu, gittiği, ayrıldığınız. Bu durumda olmak istemiyor sanki. Birlikte olmak istiyor gibi gözüküyor bu kişi. Bu kopukluğun giderilmesini istiyor. Büyük Arkana Sihirbaz. Sizinle ilgili dilekleri var bu kişinin. Birlikte olabilmekle ilgili niyetlerinin, hayallerinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu süre zarfında ne var biliyor musunuz? Nereye bakarsa baksın eşiniz yok. Ya da hangi açıdan bakarsa baksın, evet diyor, o benim dileğim. Böyle bir enerjide. Aynı zamanda tabii ki bu dileğe peki nasıl ulaşılabilir? İkinizin birlikte bir oluru var mı bu dilekle ilgili de bir uyanış arayışında olabilir. Asılan adam kartıyla farklı perspektiflerden değerlendirerek. Ama bir dileği var. Sizinle ilgili birleşmekle ilgili bir dileği var sanki. Bakın ayrılığın bakıyor, şuradan bakıyor. Bu ayrılık uzun mu sürecek acaba? Ya da hiç barışmayacak mıyız acaba? Sanki sizi anlamaya ve çözmeye çalışıyor bu süre zarfında. Beni gerçekten istemiyor mu? Çünkü sizde uzaklaşan bir kedi görüyordu hatırlarsanız kılıç altılısı kartıyla. Bu doğru mu acaba? Çünkü bunun tam tersi olmasını dilerim dediği bir enerjide sanki. Sizi özlüyor bakın. Çünkü siz onun ruh eşisiniz arkadaşlar. Yani şimdi zaten milyonda bir kartımız çıkmıştı ya. Hani ruh eşinin yerini de kolay kolay da kimse yani dolduramaz. Adı üstüne zaten ruhun diğer eşi. Dolayısıyla bu kişi bu ruh eşini özlüyor arkadaşlar. Siz olmayınca kendini eksik hissediyor. Bir boşluk var. Sanki diğer yarısı yok gibi.
Keşke her şey kolayca olsa, halledilse. Tamam mı? Bu ayrılık gözümü kapatıp açsam ve sanki bir pastanın mumunu üfler gibi düşünün arkadaşlar. Dilerim ki keşke birleşsek. Keşke o da beni istiyor olsa. Keşke her şey tereyağından kıl çeker gibi olsa. Gözümüzü bir açsak, bir aradayız. Hiçbir engel yok. İşte küslük yok. Böyle bir durum olsayla ilgili bakın hayali ve dileği var bu kişinin arkadaşlar. Böyle bir enerjide. Birer kart daha seçelim. Her an yoğun duygularla birlikte sizi yaşadığını ve hissettiğini söyleyebiliriz. Her an. Ve bir başlangıcı kolluyor sanki arkadaşlar. Aranızda bir başlangıç olursa bu kişi diyor ki minnettar olurum. Eğer ayrılıktan geçiyorsanız da bu kişi gittiği her yerde yine de sizi içinde taşıyor olabilir. Bakın, taze bir başlangıçla birlikte bir yükselişe doğru geçtiğiniz, bir üst aşamaya doğru geçtiğiniz, bir sonraki sayfaya geçtiğiniz, tabii hatalardan da ders çıkaracak bir şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda bunu isteme yolunda, bunun yani anlatabildim mi? Sanki bunu istiyor bu kişi. Yani başlayalım ama bir daha da ayrılmayalım dediği hatta bir dileği olabilir gibi gözüküyor. Bu anı kolluyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.